Selam millet, ben Nisa. Bugün beraber inzoi oynayacağız ve sıfır parayla hayatta kalmaya çalışacağız. Neden? Çünkü rahat batıyor bana. Millet para hilesi basıp zengin zengin yaşamak isterken ben sürünmeyi seviyorum. Çöp karıştırmak, bankta uyumak, kokuşmuş yemek yemek falan bunlar ilgi alanlarım arasında oyun oynarken. Karakterlerim ne kadar acı çekerse o kadar mutlu oluyorum yani. Ruhum fakir. Neyse hemen konuya girelim. Bu ekranda gördüğünüz kız Şükufenaz. Kendisi psikoloji mezunu. 4 yıl üniversite okudu ama 3 yıldır McDonald's'a çalışıyor aktif olarak. Peki asıl mesele Şükufe nasıl bu hale geldi? Hemen tanıştırayım. Volkan boş gezer. Kendi tıpkı soyadı gibi sürekli boş geziyor. Gece 12'den sonra kızlara DM'den uyudun mu yazıp babasından yalvar yakar aldığı arabayla story falan atıyor. Peki güzeller güzeli Şükufe'miz bu beyni protein tozuyla çalışan zarganaya nasıl aşık oldu? Volkan her gün McDonald's'a geliyor. Şükufe'ye hediyeler alıyordu, iltifatlar ediyordu. İşte sen benim hayatımın kadınısın, seninle evleneceğimi biliyorum diye falan yalan dolan atıyordu. Sonra bir gün elinde gül buketiyle geldi. Dedi ailem seni istemiyor ama ben seni istiyorum. İşinden ayrıl gel benimle yaşa, ben seni korurum, kollarım, çalışmak zorunda değilsin dedi. Başta liseli Şükufe kendi ayakları üzerinde durmakla ilgili TEDx konuşması yapacak kıvama gelmişti. Feministlikte resmen dünya şampiyonasına göz kırpıyordu. Ama ne yazık ki hayat böyle değil. 4 yıl psikoloji okuyup sonra 3 yıl boyunca McDonald's'ta patates tuzlamak zorunda kalınca zengin koca fikri bir anda tatlı bir çıkış yolu gibi gelmeye başladı. Çünkü o anki ruh haliyle aşık olup sürünmek ay sonunu zor getirmekten daha romantik geliyordu. Ve onun fikrince sürünmesine de gerek kalmayacaktı çünkü kendisine prenses gibi davranan bir sevgilisi vardı. Şükufe için yine hayatı bir rüya gibiydi. Çünkü yıllardır sıcak yemek görmeyen insan mikrodalgada ısıtılmış makarnayı da aşk sanır. Bunun böyle biraz zengin gibi olduğunu gören Şükufe artık çok sıkılmıştı McDonald's'tan. Herkese resti çekti, artistlik yaptı, istifa etti. Ailesiyle de bağlarını koparıp o büyük hatayı yaptı ve Volkan Boşgezer'le aynı eve çıktı. Gördüğünüz gibi Volkan ve Şükufe artık aynı evde yaşıyor. Şükufe hala umut ve heyecan dolu. Volkan ise hala göz teması kurabiliyor. Şükufe sağ olsun ya ne kadar iyi bir çocuk, fotoğraflarımı bile çekiyor diye düşünüyor ama Volkan'ın amacı muhtemelen yıktığım hayatlar koleksiyonuna bir resim daha eklemek. Sabahın 7'sinde Volkan ben iş aramaya gidiyorum diye evden çıkıyor ama bu onun lügatında evde senden biraz sıkıldım biraz da dışarıdaki kızlara bakacağım demek. Kendisi piyasayı bir kontrol edip gelecek, merak etme Şükufe, sıkıntı yok. Şükufe temizlik yapıyor. Volkan'ın arkasını topluyor daha doğrusu. Ve en kötüsü de Volkan sifonu bile çekmemiş. Bıraktığı esere bakıp iç geçiriyor ve sifonu çekiyor. Henüz böyle şeyler için endişelenmiyor Şükufe. Çünkü aşkın ilk evreleri gözünü kör ettiği gibi burnunu da tıkamış galiba. Biraz da Volkan'a bakalım neler yapıyormuş. Eline bir kitap almış. Muhtemelen entelim diye kızları etkilemeye çalışarak tavlayacak. Sokaktaki kızı bir güzel şöyle gözleriyle yedikten sonra kafeye geliyor. Tahmin edeceğiniz gibi evet, kafede başka bir kızla oturuyor.
Adam bu tipine rağmen aşkı fast food gibi yaşıyor. Doymadan hemen diğer menüye geçiyor. Kız daha görüş alanından çıkmadan sokakta gözüne kestirdiği başka bir kıza yaklaşıyor. Kıza tabii başına ne bela aldığından habersiz, "Aa ne kadar tatlı bir çocuk" diye düşünüyor muhtemelen içinden. Volkan tıpkı Şükufe'ye yaptığı gibi yalanlar saymaya başlıyor. Normalde hiçbir kızın yanına gitmem ama senden çok etkilendim. Numaranı alabilir miyim? Zavallı Şükufe'miz de koltukta oturuyor, Volkan acaba ne yapıyor diye. Volkan bir şeyler yapıyor. <laughs> Sen merak etme ama tahmin ettiğin şey değil. Volkan da kızla bayağı yakınlaşmaya başladı. Kızlarla konuşurken kendini Kıvanç Tatlıtuğ sanıyor ama olabileceği Max Volkan Tatlı Turşu. Bizim onun ne kadar içi boş bir market poşeti olduğunu bilsek de tabii zavallı kızın bundan haberi yok. O yüzden sohbete dalmış durumda. Volkan'dan bayağı etkilenmiş. Hatta böyle ayrıldıklarında dönüp arkasına bakıyor. Bunu fırsat bilen Volkan geldi, kızın dudağına yapıştı ve kız da dünden hevesli, inanmıyorum. İlk buluşmada birbirlerini yiyorlar. Buluşma bile değil kızım, sokakta tanıştınız ya, bir yavaş ol. Ne oluyor? Hiç mi görmedin hayatında erkek? Sabah gördüğümüz kız değil mi? Stalklıyor bizi herhalde, manyak mıdır nedir? Ve işte evet, yarım saat önce başka kızın dudağında gezen Volkan şimdi Şükufe'nin gönlünü kazanmaya çalışıyor. Ne de olsa şüphelenmemesi lazım bizim kızın. Senin için yazdığım dediği ama internetten çaldığı uyduruk şarkıyı söylemeye başlıyor. Kendince serenat yapıyor işte ama bu bir serenat değil, resmen akustik şiddet. Zavallı Şükufe'nin kulakları kanadı, suratı ekşidi kızın. O kadar rahatsız oldu ki tamam kes artık çalma dedi. Ama Volkan kızın çok etkilendiğini düşünmüş olacak ki hemen kıza yaklaşıyor. Şüküfe reddediyor. Hayır evlenmeden olmaz, saçmalama diyor. Bu olayın üstüne araları biraz soğuyor. Gördüğünüz gibi yemeği bile ayrı yiyorlar. Şüküfe evleneceklerine inanırken Volkan'ın tabii öyle bir niyeti yok kesinlikle. Bunu tatlı bir kovalamaca ve naz olarak görüyor. Sanırım Şüküfe bana naz yapıyor falan diyor. Psikoloji mezunu olan Şüküfeciğimiz bulaşık uzmanı oldu arkadaşlar. Volkan'ın kahve bardaklarını yıkamaktan. Zavallı Şüküfe deterjanlı süngerle hayatını ovalarken bizim Volkan ne yapıyor dersiniz? Tahmin etmek zor değil. Şüküfe bana iş vermesin diye içeriye saklanmış. Anlık fotoğraf çekiyor. Muhtemelen storiesini atıp internetten bulduğu havalı bir sözü yazacak. Bir de aynada kendine bakıp olmayan kaslarını falan göstermeye çalışıyor. Zavallı Volkan, tam bir faciasın. Gözlerim kanıyor şu anda. Sanırsınız Brad Pitt, adam öyle bir havalara giriyor ki aynanın karşısında. Bir de çıkıp kıza mesaj atmayı da ihmal etmiyor. Seni aklımdan çıkaramıyorum, seni hiç unutamadım diye falan birkaç palavra sıkıyor kıza. Volkancığımız aynada iyice kendine bakıp havalara girdikten sonra Şükufe'yi aşk bombasına tutmaya başlıyor. Ve evet arkadaşlar, evlenmeden olmaz diyerek Volkan'ı küstüren Şükufe'miz şu an bip bip yatağa doğru rota çizdi. İnanamıyorum şu anda.
Bu arada oyunda ilk kez Woohoo animasyonu göreceğim ve evet. Sahne 2008'de oynadığım saçma sapan <laughs> Google romantik flash oyunlarının şeyi gibi, efekti gibi, inanmıyorum. Daha iyi bir şey yapabilirlermiş bence. Ve öyle dümdüz <laughs> yataktan kalkıyorlar şaka gibi. Neyse sonra Şüküfe McDonald's'tan tanıştığı eski bir arkadaşıyla buluşmaya gidiyor. Volkan da onu uğurladıktan sonra çakal aktivite moduna geçiyor tabii ki vakit kaybetmeden ve kızı evin önüne çağırıyor. Kız neden kafede falan buluşmadık ya derken Volkan yukarıda yatalak babam var, kusura bakma evden çok uzaklaşamam diyor. Allah belanı versin Volkan. Volkan kıza bir çiçek buketi uzatıyor. Kız da havalara uçuyor böyle mutluluktan, hayatının aşkını bulduğunu falan sanıyor zavallıcık ama Volkan muhtemelen onu arkadan bedavaya topladı. Çünkü onda para verecek göz yok bir çiçek buketine, kendisi var yemez olduğu için. Volkan boş gezer yine iş başında, bakmayın siz burada kızın elini tuttuğuna, tutmak istediği başka yerler var. Volkan romantikliklerine devam ediyor. Senin gözlerin bir reçete gibi güzelim diyor. Anlaması zor. <laughs> Ama ilacım olmadan yaşayamam. Kız buna mutlu oluyor. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Evde bulaşık bile kaldırmayan Volkan kızı şak diye kucağına aldı. Kas yok, bel fıtığı sınırda ama romantizm bayağı efekt veriyor burada. Ve final, Volkan kızın alnına bir öpücük konduruyor. Sen benim namusumsun der gibi kız etkilendi şu anda. Evet, şimdi Volkan'ı doğal ortamında izliyoruz. Ortama girdiği gibi üçgen taktiğini uygulamaya başlıyor. Kızıl saçlı kıza gülücükler atıyor ama asıl hedefi sarışın olan. Bir kıza ilgi duyduğunda ilgiyi diğer kıza veriyor ve öbür kız da aa bu bana neden ilgi göstermiyor ya deyip etkileniyor. Aa bu turuncu saçlı kız bizi mi takip ediyor? Her yerde peşimizde. Evet, Volkan'ın yeni hedefi. Volkan telefonu çıkardı, ben çok güzel resim çekeyim sizi bir çekeyim derken koleksiyonuna aslında bir kız daha ekleyecek. Şuna bakar mısınız? Annesi istese bir bardak su getirmeyecek çocuk kızın fotoğrafını çekmek için ne hallere girdi. Bacaklara bak maymun. Volkan kızı 2 dakikada tavladı. Kızlar niye bu kadar hevesli anlamadım. Bir de bu oyunda romantik ilişki yapmak çok zor diyorlardı. Bel fıtığı olacağım Volkancığım. Bugün kaldırdığın 3. kız sanırım. Aa yatalak babam var <laughs> diye evin önünde buluştuğumuz kız mesaj atmış. Bu anlarımız solup gidecek diye korkuyorum yazmış. Şükufe'nin haberi yok ama kızı hissetti galiba aldatıldığını. Eve gelen Volkan boş gezer romantik bir banyo yapıyor. Keyfine diyecek yok, sanki padişah öyle bir yatmış ki küvetin içine. Nasıl olsa enayi Şükufe temizler diyerek de saçlarını giderde olduğu gibi bırakıyor. Neyse tabii midesi kazınmış bu sırada, hemen Şükufe'ye mesaj atıyor. Akşam yapmak istediğin bir şey var mı? Senin yanında olmak bile bana yetiyor falan diyor. Böyle kalpler yolluyor.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam.
Koşa koşa Şükufe eve gidiyor. Kızı bu ne acele ya. Aman Volkan aç kalmasın. Metabolizması yavaşlamasın. Sanki çocuk değil 3 yaşındaki bebek. DM'den kızlara yazarken öyle olmuyor ama Şükufeciğim, haberin yok. Bu kadar savunmasız değil yani bu çocuk.
Ve evet, annesi evde küçük bir iş buyurdu diye çığıran Şükufe şimdi Volkan için nefis yemek tariflerinden öğrendiği o lezzetli yemeği yapıyor. Bir anda hamarat bir kadına dönüşüyor. Ah be Şükufe, sen de hak ediyorsun ama işte sana üzülüyorum biliyor musun? <laughs> İnanmıyorum. O meşhur öfke nöbeti. Volkan sebze yemeğini alıp çöpe atıyor arkadaşlar. İnanmıyorum. Yemezsen yeme, zıkkım ye de niye çöpe atıyorsun? Yine çocuk gibi tepinmeye başlıyor yerde. Şükufe şokta kahrolmuş bir halde içeri gidiyor kafasını dağıtmak için ama Volkan peşini bırakmıyor. Hala gelip yanına kriz geçiriyor. İlk haftalarda elinden zehir olsa yerim dediği sevgilisinin yemeğini beğenmeyince zavallı Volkan aç kalıyor. Bu yüzden dışarıdan karides söylemeye karar veriyor. Çünkü kendisi tam bir beyefendi. Başka şeyler yiyemez. Sonra Şükufe'den özür diliyor. Gönlünü falan almaya çalışıyor ama Şükufe artık şüphelendi.
Onu bırakmayayım diye gitti bana muska yaptı. Nereden biliyorsun tutmamış? Gitti bozdurdum sana.
Vay vay vay.
He, ağzından
Vay. Sen bozdurdun.
Volkan tabii ki evlenmek istemiyor, öyle bir niyet yok.
sen gitti git.
Gidiyor yemeğini almaya. Bu kızdan nasıl kurtulacağım ben ya, başıma bela oldu, keşke taşınmasaydık falan diye düşünmeye çoktan başladı. Yemeğini alıyor, masaya koyuyor, bir güzel tıkınıyor orada, zıkkımlanıyor ve Şükufe'ye bir lokma bile vermiyor. Zavallı kız arkada böyle enayi enayi bekliyor, ne yapsın. Hatta şu an McDonald's'ı özlediğine o kadar eminim ki, hatırladın mı Şükufe, arkadaşlarınla hamburger yerdin, milkshake içerdin. Şimdi de Volkan'ın evdeki pisliklerini temizliyorsun. Aa, o da ne? Kafasına taş düşmüş. Volkan bulaşık yıkıyor. İnanmıyorum. Tabii Şükufe'miz iptal oldu bunu görünce. Bulaşık yıkayan erkek mi olur diye hemen kendini yatağa yolluyor. Evet Şükufe, bence de bu çocuğu kaçırmamalısın. Çocuk dünyanın en zor görevini tamamlayarak kendi yediği tabağı yıkadı. Wow. Alkışlıyorum. Evet, <laughs> yatakta Şükufe ve Volkan çok komik duruyorlar. Volkan'ın tipine bakar mısınız? Adam hayattan soğumuş. Şükufe'den nasıl kurtulacağını düşünüyor şu an muhtemelen. 3 yıldır McDonald's'ta çalışıp da hayal ettiğim hayat bu muydu diye hayatı sorgularken Şükufe, Volkan yine dünyası başına yıkılmış gibi abartılı hareketler yapıyor. Bu çocuk niye böyle drama queen hiç bilmiyorum. Gerçekten içimi daraltıyor yani. Neyse, öbür yatak odasına gelerek uyuyorlar. Neden iki yatak odası var bilmiyorum. <laughs> Evet, sabah oldu. Saat daha 6 ama Şükufe'den sıkılan Volkan'ımız hemen flört sitesinden yeni hedeflerine bakmaya başlamış durumda. Allah cezanı versin senin, tamam mı? Zavallı Şükufe o sırada hayatı sorgulamakla meşgul. Tavanı seyrediyor küvette yatarak. Çok pişman ama son pişmanlık neye yarar be kızım? Keşke McDonald's'taki işinin kıymetini bilseydin. Zavallı Şükufe banyodan çıktıktan sonra hemen kahvaltı hazırlamaya konuluyor. Kendisi amele çünkü ve enayi. Neyse, belki hamarat olursam Volkan beni sever falan diyor. Ama Volkan'ın tek verdiği tepki onu daha fazla annesi gibi görmek ve soğumak bu hareketleri karşısında. Kendini iyi bir halt etmiş gibi alkışladıktan sonra kahvaltıyı tek başına yemeye başlıyor. Çünkü Volkan işim var diyor, gelmiyor. Halbuki hala kızlara bakmakla meşgul içeride. Ah be Şükufeciğim, üzülüyorum sana. Neyse, Volkan Yine enayi Şüküfe temizler diye bir güzel banyo yapıyor. Öylece kalkıyor köpükleri bırakarak. Şüküfe küveti temizlerken artık bir patlama noktasına geliyor. Çok bıktı gerçekten hayatından. Ve sinir krizi geçiriyor. Ne zaman evleneceğiz biz? Hani beni çok seviyordu. Niye değişti bu çocuk? Tüm bunlara rağmen gidiyor mutfağa yine Volkancık aç kalmasın diye yemek hazırlamaya başlıyor. Çünkü o kendi eli kolu yok değil mi kızım, yapamaz. Tam bir enayisin. Şu hareketlere bakın bu çocuğun ya. Açlıktan ölecekmiş gibi sürüne sürüne mutfağa geliyor. Sonra da Şükufe'nin hazırladığı hazır tostun üstüne çöküyor, yemeye başlıyor. Ne güzel bir hayat ya. Temizlik yok, yemek yok. Her şey ayağına gelsin. Şüküfe de benim gibi çıldırdı, kavga etmeye başladı. Ama yine öpüşüyorlar, ben anlamadım. Bunlar bipolar gibi. Bir kavga ediyorlar, bir barışıyorlar. Neyse, Volkan içinden gelmese de 2 kuruş çıkardı. Git kendine tatlı al, kahve al, kafa dağıt falan dedi. Tabii bunu boş yere yapmaz cimri Volkan. Bir amacı var. Temizliğin tesisini bilmeyen Volkan'ımız dişlerini fırçalıyor. Çünkü kızla buluşacak yine. Lanet olsun sana ya. Koş koş. Sıradaki kurban sensin herhalde. Sarışın kız. Yine bahçeden topladığı çiçekleri kıza takdim ederken böyle kamyon arkası sözler söylüyor Volkan. O sırada bizim Şüküfe de tatlısını yemekle meşgul. İçi yeni umutlara doğdu. Volkan'la arasının düzeleceğini düşünüyor. Herhalde yaşadığı olaylardan dolayı kafayı da sıyırdı. Kafede kimse olmamasına rağmen kendi kendine alkış çalıyor ve sevinç naraları atıyor. Hiçbir fikrim yok neden yaptığı konusunda. Alt üstü kahve içtin, donat yedin, ne yapmış, ne başarmış olabilirsin ki bu kadar kendini alkışlayacak. Bu sırada bizim Volkan'ın keyfi gayet yerinde. Şükufe'nin daha eve geleceğini düşünmüyor. Ve evet, beklenen şey oldu. Şüküfe Volkan'ı bastı ve sinir krizi geçiriyor şu anda. Bir sana vuracağım, bir de sana vuracağım diyor Şüküfe. Ama kimse onu takmıyor zavallı kız. Neyse, en son öyle bir kriz geçiriyor ki herkes korkuyor, dağılıyorlar böyle. Şüküfe ile Volkan baş başa kalıyor. Volkan yine suç bastırıyor. Ne var, bir kızı bile öpemeyeceğim. Senden bıktım işte, hayatımı çok kısıtlıyorsun. Keşke yanıma taşınmasaydın. Bayağı kavga ediyorlar. Şüküfe ağlaya ağlaya günlüğünü yazıyor çünkü başka yapacağı bir şey yok. Ve evet, tahmin edeceğiniz üzere Volkan Boşgezer en sonunda Şüküfe'yi terk etti. Evi boşalttı ve kızı yapayalnız bıraktı. Şüküfe kısa bir süreliğine Cinderella olmuştu ama şimdi tekrar kül kedisi. Fakir, evsiz ve ailesinin yanına dönmeye yüzü yok. Devlet bile yardım parası yollamış. Şüküfe'ye inanmıyorum. Sıfır paramız vardı. Şu an 3000 var. Kıza devlet bile acıdı. Ah be Şüküfe, ne yapacaksın şimdi sen? Aşk meşk karın doyurmuyormuş değil mi kızım?
Sen kendi hayatına bakacaktın. Neyse sonra Şüküfe deniz kenarına geliyor. Öyle denizi izliyor. Depresif bir şekilde oturup ne yapacağına karar vermeye çalışıyor. İşi yok, evi yok. Ailesinin yanına dönmeye yüzü yok ve yapayalnız. Zavallı Şüküfecik yine McDonald's'ta burgerlerin ve patateslerin yanına dönmek zorunda olduğunu fark edince dünyası başına yıkıldı. Düşündü düşündü ama içinden çıkamadı maalesef. Neyse gururu bırakıp koşa koşa McDonald's'a geliyor. Bakıyor konuşacak biri var mı etrafta. Şöyle eski patronunu görüyor, oturuyor. Adamın yüzüne tabii vatan gülüşü, ne oldu? Yine kürkçü dükkanına döndün. Sevgilin sana baksın diyor. Havalı havalı kalkıyor oradan. Şüküfe ağlıyor, vazgeçmeyecek, devam ediyor. Ve böyle bir kadınla konuşup zorla yalakalık yapıp işe aldırıyor kendini. İşten gelen hoş geldin mesajına bakarken Volkan'la olan eski mesajlarına rastlıyor Şüküfe. Kalbi pişmanlıkla dolu. Açıyor mesajları. Allah cezanı versin yazıyor. Allah'ın cezası defol git yazıyor. Türlü türlü beddualar ediyor ama sonra değmez diyor, siliyor. Çünkü gerçekten değmez Volkan gibi birine. Hayatta bir ders almış oldum be Şüküfe. Bundan sonra Şüküfe sokakta yaşayacak, artık bir evi yok. Bakalım yeni hayatı nasıl olacak? Yeni bir aşkla tanışabilecek mi? Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.